Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün köydeyim. Bugün 4 tane toy box almaya gidiyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Evet, inelim. Açtık arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Çok arabalar geçiyor şu bakkal bir yerde. Arkadaşlar şimdi gideceğiz. Arkadaşlar ben gidince eve gelince ben size ararım. Çünkü biraz uzakta da kamera çok çekmiyor. Zaten şarjım 5 kaldı. Hadi bakalım. Bay bay şimdilik. Arkadaşlar aldım. Geri dönüyorum şu an. Hadi bakalım. Evet. Battık kapıyı da. Şimdi hemen gidip açalım arkadaşlar. Şimdi ilk önce hangisinden başlayalım? Ben ilk öncelikle pembeyi açacağım. Bakalım var mıymış içinde. Arkadaşlar bu çıktı. Bunda yok. Bunu açalım. Evet, bunda da yok arkadaşlar. Bunu. Bunda da puzzle çıktı. Son olarak bunu açıyorum arkadaşlar. İnşallah bundan çıkar. Çıka çıka bu çıktı arkadaşlar. Yani yazık oldu paraya ya. Bu kadar.